Bir birlik kuralım, adı Kızıklar olsun. Derdimizi anlamayana yazıklar olsun. Yıllardır bu işe baş koymuşuz. Sevdamızı anlamayana yazıklar olsun. Kızıklar, yirmi dört Oğuz boyundan Bozokların Yıldızhan kolunda yer alan önemli bir Türk boyudur. Kızıkları diğer boylardan ayıran özellikleri ise kural ve yasaklara uyan, dirlik, düzen seven yapıda olmalarıdır. Anadolu'da Kızıkların en yoğun olarak yaşadıkları yerler Bolu, Bursa, Gaziantep, Kahramanmaraş, Ankara ve Tokat dolaylarıdır. Bursa'da Uludağ'ın kuzey eteklerinde beş kadar Kızık köyü bulunur. Bu köylerin en ünlüsü Cumalı Kızık Köyü'dür. Bozok'un yıldızından gelir soyumuz. Ciddidir, bilgedir, güçlü boyumuz. Asırlardır sürer kutlu toyumuz. Kızık Hanoğlu Alp erenleriz biz. Türk tarihine güç verenleriz biz. Suyu berrak, dibi belli kuyumuz. Devlet işlerinde serttir suyumuz. Kızıkların en büyük toyu Türkiye genelinde Kızık Türklerinin katıldığı Bolu Seben Kızık Toyu'dur. altı yüz yıldır Temmuz ayının ilk haftasında Bolu Seben ilçesine bağlı Kızık Köyü'nde kesintisiz olarak yapılır. Gaziantep'ten Bursa'ya, Türkiye'nin birçok bölgesinde yaşamakta olan Kızıkların on bir ayrı derneği bulunmaktadır. Kızıklar derneklerini birleştirerek Kızık Dernekler Birliği'ni kurmuşlardır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olarak desteğinizi sürdürebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.